Merhabalar, güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayse Çakar. Bugün sizlere asla tekrar satın almayacağım ürünler videosu hazırladım. Bunu kesinlikle aldığıma pişman olduğum ürünler videosuyla karıştırmayın. Ama onu görmek istiyorsanız bu videoyu beğenin. Bu tamamen farklı bir dosya. Bugün size bu söz edeceğim ürünleri ben aldım. Sonuna kadar bir güzel kullandım. Hatta bazılarını birkaç kere aldım. Ama artık almayacağım. Kendimce sebeplerim var. Bu sebeplere geçmeden önce eğer henüz kanalıma abone olmadıysanız haftada iki kez yüklediğim videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve kanal bildirimlerimi açmayı unutmayın. Böylece her yeni video geldiğinde bundan haberdar olmuş olursunuz diyorum. Ve sizleri asla tekrar satın almayacağım ürünlerle baş başa bırakıyorum. Beauty Blender'ın bu likit haldeki fırça temizleyicisi. Bu benim aldığım bir setin içerisinden çıkmıştı. İyi ki de spesifik olarak buna para vermemişim diyorum. Yani satıldığı fiyatı düşünürsek bunun büyü gibi fırça temizliği olması lazım. Ama hayır, temizlemiyor. Benim kullandığım şu andaki fırça temizleyicim bundan çok çok daha ucuz bir fiyata ve çok daha güzel bir şekilde temizliyor. Bunu kesinlikle satın almayacağım. Sizlere de tavsiye etmiyorum. Gidip nemlendirme özelliği olan bir kalıp sabun alın. Onunla yıkayın fırçalarınızı, çok daha temiz ve çok daha güzel bir şekilde yıkayacaktır. Sözde fırçaları nemlendirmesi, fırçaları güzel şekilde yıkaması gerekiyor. Ben bunların hiçbirini bununla gözlemlemedim. Ayrıca bununla makyaj süngeri yıkadığınız takdirde makyaj süngerinden hiçbir leke çıkmıyor. Bu arada fırça temizliği ile ilgili bir video görmek isteyenler yorum olarak bana bırakabilirler. Glamglow Power Cleanse. Ben bunu Super Cleanse'ini ne kadar seviyorsam bu ürünü o kadar haz etmiyorum. Hatta bunu bitiremedim. Ben bunu Super Cleanse'i çok beğendikten sonra gidip satın almıştım. Hani diğer ürünlerini de deneyeyim diye. Ama maskesini sevmediğim bir şeyin temizleyicisini niye aldım? Niye? Ne siz sorun ne de ben söyleyeyim. Bundaki benim mantığım, bu tarafında yağ var, bu tarafında kirli bir temizleyici var. Şöyle düşündüm. Bu tarafıyla seyahate gittiğimde falan ya da üşengeç olduğumda yağ ile makyajımı çıkarırım. Bu tarafındaki kil bazlı temizleyiciyle ise yüzümü yıkarım diye düşündüm. Ama hayaller hayatlar oldu. Makyajı çok güzel bir şekilde kesinlikle çıkarmadı. Normal sıradan bir temizleyiciden artı benim yüzümde hiçbir şey yapmadı. Her şeyi bırakın. Her şeyi. Bir ürüne doksan dokuz lira verdiğinizde üç ay sonra bozulmaması gerekiyor. Bence. Benim kanım bu. Ve bu üç ay sonra garip garip kokmaya başladı. Bu ilk aldığımda çok güzel elma kokuyordu. Yüzü temizlemesi çok zevkli oluyordu. Ama artık üç aydan sonra plastikleşmeye, koku yap paylaşmaya başladı. Bence kesinlikle fiyatını hak etmeyen bir temizleyici. Kesinlikle ama kesinlikle Glam Glow'un bu ürünü doksan dokuz lira bir fiyatı var. Benim şu anda kullandığım temizleyici buna bin basar. Bunu tekrar kesinlikle satın almayacağım. Siz de almayın. Tavsiye etmiyorum yani. Hiç hoş değil.
Bu L'Oreal Voluminous'un curve olanı, yani kıvrık bir fırçası olanı. Ben kirpik konusunda tam bir takıntılıyım, beni biliyorsunuz büyük ihtimalle. Bunun da ben Black Brown rengini aldım. Sadece bu renge mi özel olan bir şey bilmiyorum. Bu maskara hayatımda gördüğüm benim en ıslak yapılı maskara. Yani üzerinden böyle üç ay geçmesine rağmen halen benim istediğim kıvamda olan bir maskara değildi. Buna rağmen ben kullanmaya çalıştım. Ama şöyle bir problem var ki bir, tamam kirpikleri uzatıyor. Kirpiklere belli bir oranda dolgunluk da veriyor. Ama benim bütün kirpiklerimi bu birbirine yapıştırıyor. Ben böyle bir görüntü istemiyorum. Onu da geçtim. Bu maskaranın içerisinde ne varsa hiçbir fikrim yok. Benim gözlerimi cayır cayır yakıyor ve ertesi günü bildiğiniz kıpkırmızı oluyor gözüm. Yani sadece bu ürün için geçerli. Yani ben L'Oreal'in Voluminous'un bu altın rengi olanıyla hiçbir problemim yok. Çok beğenerek, severek kullandım. Hatta onun fırça yapısını ben benim çok sevdiğim Too Faced Better Than Sex maskaranın fırça yapısına çok benzetiyorum. Formülasyon değil ama fırça yapısı olarak çok benzetici. O maskarayı çok severek kullandım ama bunu kesinlikle satın almayı düşünmüyorum. Şimdiki söyleyeceğim ürün beni bir süredir takip ediyorsanız çok merak ettiğim, çok peşinde koştuğum bir ürün. Çok övülen bir ürün ama ben de hiçbir şey yapmadım. Pixi'nin Glow Toniği. Bu ürün hakkında övgüler, metiyeler, neler neler mevcut. Cildini değiştirdi, şöyle yaptı, böyle yaptı. Ben de hiçbir şey yapmadım. Yani ne irite etti, ne cildim olduğu yerden daha iyi bir hale getirdi. Ki ben bu ürünü çok uzun süre çok merak ederek, çok isteyerek aradım, taradım, en sonunda buldum, elde ettim. Bir ülkede satılmıyor zaten. Yurt dışından getiriyorsunuz. Yurt dışından ben bu küçücük şeyi doksan T L'ye mi ne almıştım? doksan T L'ye bu hak etmiyor. Benim doksan T L'den çok çok daha ucuz olup mucizeler yaratan ürünlerim var. Yani bunun içerisinde yüzde beş glikolik asit var. Bunun yerine gidin Nipfeb'in gece olan Extreme yazan glikolik petlerini alın. O daha çok şey yapacaktır yüzünüze diyorum. Sizleri saçlarımın katili olan şampuanla tanıştırmak istiyorum. Bunu sevenleriniz varsa, çok severek kullananlarınız varsa kesinlikle üstünüze alınmayın. Benim saçımda işe yaramadı. Moi Coconut Oil Nourishing şampuanı. Ben bu tarz saçlarım işlem görmüş bir saç olduğu için nem veren şampuanları çok beğeniyorum. Bu şampuanı ben saç kreminden üç şişe bitirdim. Bu şampuanın yaptıklarının hiçbirini yapmadı. Bu şampuan bende bir kepek yaptı. Benim saç derimi öyle bir kabuk kabuk kaldırdı. Saçma sapan bir hale geldi. Saçlarım donuklaştı, canlılığını kaybetti.
Gıyır gıyır oldu desem yeridir. Bu şampuanı hiç beğenmedim. Tekrar satın almayacağım. O değil, bitene kadar sorunun bu olduğunu da anlamadım ben. Yani öyle de bir saflığım var. Ama saç kreminden ben bunu üç paket bitirmiştim. Niye şampuanı böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama şu anda ne şampuanı ne saç kremini kullanmıyorum. Sadece bakım yağını kullanıyorum. Hazır şampuanlardan konuşuyorken bir şampuandan daha söz edeceğim. Benim ilk saç bakımı rutinimi izlediyseniz bundan üç yıl önce yayınlamıştım. Yenisi gelecek. O videoda da benim bu üründen söz ettiğimi duymuşsunuzdur. Tony and Guy'ın Cleanse şampuanı. Ben bu şampuandan yaklaşık olarak herhalde iki ya da üç şişe falan kullandım. Ondan sonra ben bunu kullanmayı tamamen bıraktım. Başka ürünler kullandım. Ardından gelen bir P R paketinin içerisinde bu ürün vardı. Tekrar kullanmaya başladım. Ne oldu? Formülasyon mu değişti? Benim saçımın yapısı mı değişti? Ya da en başından beri yapıyordu, ben fark etmedim mi? Kafa derimde deli gibi yara yaptı bu ürün. Ben bu ürünü ne zaman kullansam ertesi günü kafamın dibinde bildiğiniz yaralar oluşmaya başladı. Böyle elimi attığım anda kabuk kabuk bildiğiniz yara kabukları geliyor ve kafam bildiğiniz böyle bir yere kolunuzu sürtersiniz de böyle hassaslaşır, acır, öyle acıyordu. Ardından ben böyle detoks şampuanlar kullanmayı bıraktım. Farklı saç için detoks yöntemleri, detoks maskeleri ve peelingler yapmaya başlayınca saçlarıma bu şampuanları kullanmayı bıraktım. Ve benim kafamdaki problem de bitti. O nedenle tekrar bu şampuanı satın almayacağım. Eğer bu şampuanı kullananlarınız varsa ve saç derinizde böyle bir kabuklanma gözlemliyorsanız bunu kullanmayı bırakın. İçeriğinde ne var, formülasyon mu değişti, ne oldu bilmiyorum ama benim saç derimde çok ciddi şekilde kabuk kabuk yara yaptı yani. O nedenle kullanmıyorum. Kullanmayı da almayı da düşünmüyorum. Y S L'in Touche Eclat kapatıcı, aydınlatıcı neyse bu kalemlerinden söz edeceğim. Ben bu ürünleri çok severek kullandım. Beni sakın yanlış anlamayın. Çok severek kullandım. Çünkü benim göz altlarım genellikle çok problemli bir göz altı olmadığı için bunlar bana günlük kullanım için yetti. Ama ve lakin bunlar yaptıkları iş düşünülürse bence şu anki fiyatlarını asla ama asla hak etmiyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam en son ben gidip baktığımda yüz on beş lira mı? yüz yirmi lira civarında bir fiyatı vardı. Yanlış olabilirim. Buna muadil olabilecek bu az kapatıcıda birçok ürün var. Sürmeyin daha iyi yani. Fondöten alırsınız bu fiyata. Gerek yok. O nedenle bunları kesinlikle satın almayacağım. Bir deodoranttan söz edelim. Benim alüminyumsuz deodorant arama maceram artık yani saçma sapan boyutlara geldi. Az kaldı, pes edeceğim. Çok az kaldı.
Bu da yine çok böyle övülen Soft and Gentle'ın bu gratislerde satılan deodorantı. Ben buna deodorant bile demiyorum. Bu hiçbir şeyden korumuyor. Ne teri engelliyor, ne kokuyu engelliyor. Hatta tam tersi kendisi böyle çok garip bir koku yayıp sizi daha rahatsız ediyor. Ben bunu deodorantı hiç beğenmedim. Kullandım mı? Evet, bitirdim. İnat <laughs> ettim çünkü işe yarayacak diye. Ama kesinlikle evin dışına çıktığım bir gün, aktivite dolu bir günde kullanmadım. Duştan çıktıktan sonra falan böyle hemen uyuyacağım zamanlarda kullandım. I-ı, tavsiye etmiyorum. Almayın. Philosophy'nin Purity adlı yüz yıkama jeli. Ben bu yüz yıkama jelini cilt bakımından çok şey anlamadığım zamanlarda çok severek kullandım. Ama zaten adı gibi basit bir temizleyici. Hem makyajınızı çıkarıyor, hem yüzünüzdeki kiri, pisi çıkarıyor. Böyle makyajla ilgili kalıntıları fırça temizlemede falan da gayet başarılı olan bir ürün. Mis gibi lavanta kokuyor. Buraya kadar her şey güzel. Ülkemize satılmıyor. Yurt dışından bunu getirmeye çalıştığınızda çok fazla gereksiz ücret ödüyorsunuz. Çünkü gramajı büyük. Ve ayrıca benim şu anda kullandığım temizleyici bunun dörtte biri fiyatında. Çok daha başarılı iş yapıyor. Ama bu sadece sıradan bir temizleyici bana göre. Çok özelliği yok. Bir de böyle koca bir damacana bitirince tekrar satın alma gereği duymadım açıkçası ve almayı da düşünmüyorum. Dediğim gibi şu andaki kullandığım temizleyici bundan bana göre bin kat daha iyi. Hem de içerisinde en azından asidiydi, güzeldi, sivilceye, lekeye iyi gelen şeyler var. Diğeri ise yine herkes tarafından sevilen, kendimin sorunlu olduğunu düşünmeme sebep olan bu Caudalie'nin Grape Water Spray'i. Bunu seven çok. Nemlendirdiği, cildi yatıştırdığı falan söyleniyor. Bence çok kötü kokuyor. Yani bir cilt bakımında koku aramak ne kadar mantıklı ki ben, ben normalde böyle şeyleri hiç takmam. Leş gibi de koksun, suratımda işe yaradığı sürece sürerim. Ama bu bende sivilce yaptı. Nasıl oldu bu hiçbir fikrim yok. Ama ben bu ürünü kullandığımın ertesi günü kesinlikle yüzümde böyle ufacık ufacık böyle pıtır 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 pütürcükler çıktı. Böyle minicik minicik başı olan beyaz beyaz alerji sivilceler çıktı. O nedenle bunu tekrar satın almayacağım. Kullanmayacağım. Yani belki kötü şişesine denk gelmişimdir deyip te- kendimi tekrar tehlikeye atmayacağım. Diğeri ise nemlendiricisini çok sevip göz nemlendiricisini hiç haz etmediğim bir ürün. Clinique'in All About Eyes adlı göz kremi. Bendeki bu tester boyu, minnacık boyu. Bu aldığım bir setten çıkmıştı benim. Sözde Gözaltı morluklarını geçirmesi, gözaltı şişliklerini indirmesi gereken bir ürün. Ben de bunların hiçbirini yapmadım. Ve yeterince nemlendirmedi bile. Yeterince nemlendirmeyen, vaatlerini yerine getirmeyen bir göz kremini ben kesinlikle satın almayacağım. Ben şu anda Missha'nın göz kremini kullanıyorum. Ondan da gayet çok memnunum. Benim tekrar satın almayacağım ürünler sepetim bugün bitti. Bu sepeti hep böyle kenarda tutup harbiden almayacağımı düşündüğüm ürünleri bunların içerisine atacağım bundan sonra. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz böyle almayacağım, yapmayacağım dediğim ürünler görmek isterseniz beğene basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Uh, yeah. You know what? You only got one life.